Şimdi Arnavutköy'e de gittiğinizde Trabzon'un yöresel lezzetlerini orada bulacaksınız. Sadece yemek değil, kültürel zenginlikleri, horon coşkusu ve kemençenin ritmiyle başlayan Trabzon Memleket Günleri Arnavutköy'de yoğun katılımla büyük bir Karadeniz şölenine adeta dönüştü. Detaylar gelsin ekrana. Arnavutköy Belediyesi tarafından düzenlenen Trabzon Memleket Günleri Arnavutköy Şehir Parkı'nda coşkulu bir açılışla başladı. İlk günden alanı dolduran kalabalık Karadeniz kültürünün sıcak ve enerjik atmosferini Arnavutköy'e taşıdı. Kemençenin kıpır kıpır ezgileri eşliğinde başlayan horon gösterileri etkinliğin en coşkulu anlarına sahne oldu. Zaman zaman horon halkasına katılan vatandaşlar kemençenin ritmine eşlik ederek bu eşsiz atmosferi doyasıya yaşadı. Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu, Trabzon'un mertliği, yiğitliği, türküsü, horonu, kemençesi ve gastronomisiyle Arnavutköy'de bambaşka bir atmosfer oluşturduğunu ifade etti. Etkinlikler bugün de devam edecek sevgili izleyenler. Karadeniz müziğinin sevilen sanatçıları Ekin Uzunlar ve Sedat Keskin pazar günü Arnavutköy Şehir Parkı'nda sahne alarak festival coşkusunu zirveye taşıyacak diyelim.